Phone iki A'ya merhaba deyin. İçten dışa güçlü, benzersiz. Daha azını kullanarak her şeyi yapma gücü veren bir telefonla daha da ileri gidin. Hız ve verimlilik odaklı olarak tasarlandı. Phone iki A, MediaTek Dimensity yedi bin iki yüz Pro'ya ev sahipliği yapıyor. Bugüne kadarki en büyük pilimizle birlikte Phone iki A, iki güne kadar maksimum düzeyde çoklu görev yapmanıza olanak tanır. Bir günlük güce yirmi dakikadan daha kısa bir sürede ulaşın. iki adet elli megapiksel arka kamera ve kusursuz otuz iki megapiksel ön sensörle hayatı olduğu gibi yakalayın. Güçlü gerçek lens motorumuz, gerçek hayattaki ayrıntıları korumak için gelişmiş algoritmalar kullanır. Çoklu çerçeve teknolojisine sahip Ultra X D R'la her türlü aydınlatmanın üstesinden gelin. Nesneler yerinde duramadığında bile parlak noktaların ve gölgelerin mükemmel bir şekilde görüntülenmesini sağlar. Hareket yakalama dahili sabitleme ile her an göz kamaştırıcı dört K video kaydı yaparak bu işi sizin yerinize yapacaktır. Işıklar söndüğünde gece modu devreye girerek çevrenizi birden fazla yolla aydınlatır. Bu benzersiz yapısıyla ortalama bir Android değil. Nothing O S hızlı ve sorunsuz bir kullanıcı deneyimi sunar. Sizin için anlamlı olan kişisel dokunuşlarla, cesur renk ve simgelerle kilit ekranı ve ana ekranınızda daha fazlasını yapın. Nothing Widget kitaplığının küçük pencerelerini keşfedin. Tek yapmanız gereken hızlı bir bakış veya dokunmak. İçeriğinizin canlılığını ve Phone iki A'nın esnek AMOLED ekranını görün. yüz yirmi hertz yenileme hızı, ultra hızlı ve akıcı ekran etkileşimleriyle artık her zamankinden daha parlak ve daha güzel. Glyph arayüzüyle tanışın. Önemli bilgiler, özelleştirilebilir ışık düzenleri ve sesler aracılığıyla iletilir ve merkezi bir Glyph bildirimiyle odağı artırır. Eğer ışıkları açık tutmak önemliyse bir zamanlayıcı görevi de gören Glyph arayüzü, yiyecek teslimatınızın ilerleyişinden kameranın çekim yapmak üzere olduğu ana kadar her şeyi takip etmenize olanak tanır.
Doğanın gerçek gücü. Fon iki A daha az karbon ayak izine ve akıllı telefona sahip olmayı başarıyor. Güçlü, benzersiz Fon iki A.